Merhaba, ben Selçuk Çetiner. bir Eylül'de doğanların özellikleri. bir Eylül'de doğanlar, Başak Burcu'nun en kararlı, analitik ve lider ruhlu bireyleri arasındadır. Başak Burcu'nun ilk günlerinden birine denk gelen bu doğum tarihi, burcun en saf ve güçlü özelliklerini taşır. Ancak, diğer Başaklardan farklı olarak, bir sayısının numerolojik etkisiyle doğanlar daha bağımsız, cesur ve öncü bir ruha sahiptirler. Bir sayısı liderliği, bireyselliği ve yeni başlangıçları simgeler. Bu yüzden bir Eylül doğumluları, hayatta kendi yollarını açmak isteyen, yenilikçi ve girişimci ruhlu insanlardır. Bu bireyler, klasik Başak Burcu'nun metodik ve detaycı yapısını taşırken, aynı zamanda güçlü bir özgüvene ve bağımsızlık arzusuna sahiptirler. Çoğu Başak Burcu'nun aksine, sadece başkalarının planlarına uyum sağlamakla yetinmezler, kendi projelerini oluşturmayı ve yönetmeyi isterler. Onlar için başarı, kendi çabalarıyla elde edilmesi gereken bir şeydir ve başkalarına bağlı kalmaktan pek hoşlanmazlar. bir Eylül doğumlularının en belirgin özelliklerinden biri, güçlü bir vizyon sahibi olmalarıdır. Onlar, geleceğe yönelik net hedefler belirleyebilir ve bu hedeflere ulaşmak için sistemli bir şekilde ilerleyebilirler. Ancak bazen aşırı mükemmeliyetçilik ve detaylara fazla takılma eğilimleri, yollarını gereksiz yere zorlaştırabilir. Eğer büyük resme odaklanmayı öğrenirlerse, hayatlarında daha hızlı ilerleyebilirler. Kişilik ve duygusal yapı. bir Eylül'de doğanlar, dışarıdan oldukça güçlü, özgüvenli ve kendinden emin görünebilirler. Ancak iç dünyalarında zaman zaman kendilerini yetersiz hissetme veya eleştirel bir iç sese sahip olma eğilimleri vardır. Mükemmeliyetçi yapıları nedeniyle kendilerini sürekli geliştirmek isterler ve bazen kendilerine fazla yüklenebilirler. Duygusal olarak, ilişkilerinde sadık ve güvenilir bireylerdir. Ancak aşırı mantık odaklı olabilirler ve duygularını ifade etmekte zorlanabilirler. Sevdiklerine karşı oldukça koruyucu ve destekleyicidirler, ancak sevgilerini genellikle eylemleriyle gösterirler. Onlardan büyük romantik jestler beklemek yerine, hayatınızı kolaylaştıracak küçük ama anlamlı davranışlarına odaklanmak daha doğru olacaktır. İlişkilerinde güçlü ve bağımsız bireyleri tercih ederler. Onlar için bir ilişkide en önemli şeylerden biri karşılıklı saygıdır. Kendilerini bir ilişkiye tam olarak adadıklarında oldukça sadık olurlar, ancak duygusal manipülasyon veya gereksiz drama içeren ilişkilerden hızla uzaklaşabilirler. Sevgilerini doğrudan göstermekte zorlandıkları için, bazen partnerleri tarafından soğuk veya mesafeli algılanabilirler.
Bu yüzden duygularını daha açık bir şekilde ifade etmeyi öğrenmeleri, ilişkilerinde daha derin bağlar kurmalarını sağlayacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. Bu tarihte doğanlar, son derece analitik ve keskin bir zeka sahiptirler. Olayları derinlemesine analiz edebilir ve her türlü detayı fark edebilirler. Mantıkları çok güçlüdür ve kararlarını genellikle duygular yerine mantık çerçevesinde alırlar. Ancak bu durum bazen onların fazla katı veya esnek olmayan bireyler olarak algılanmalarına neden olabilir. Ruhsal olarak, bu bireyler genellikle hayata pratik bir açıdan yaklaşırlar. Başak Burcu'nun etkisi nedeniyle, spiritüel veya mistik konulara mesafeli olabilirler. Onlar için somut sonuçlar ve kanıtlanabilir gerçekler daha önemlidir. Ancak zaman içinde sezgilerini ve ruhsal farkındalıklarını geliştirmeyi öğrenebilirlerse, hayatlarında çok daha fazla denge ve huzur bulabilirler. bir Eylül doğumluları, genellikle kariyerlerinde başarılı olurlar çünkü iş disiplinleri oldukça yüksektir. Eğer bir hedefleri varsa, bunu başarmak için büyük bir çaba gösterirler ve engeller karşısında kolay kolay pes etmezler. Ancak bazen aşırı çalışkanlıkları nedeniyle özel hayatlarını ihmal edebilirler. Bu yüzden, iş ve özel yaşam arasında sağlıklı bir denge kurmaları önemlidir. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Aşırı mükemmeliyetçilik, kendilerine ve başkalarına karşı çok yüksek standartlar belirleyebilirler. Hayatta her şeyin kusursuz olması gerektiğini düşünmek, onları gereksiz yere strese sokabilir. Duygularını açıkça ifade etme zorluğu, mantıkları çok güçlü olduğu için, duygularını bastırma eğiliminde olabilirler. Sevdikleriyle daha açık bir iletişim kurmayı öğrenmelidirler. Bağımsızlık ve işkoliklik, kendilerini çok fazla işlerine kaptırabilir ve özel hayatlarını ihmal edebilirler. Sosyal ilişkilerine daha fazla zaman ayırmaları, onların genel mutluluğunu artıracaktır. Aşırı eleştirel olma, hem kendilerini hem de çevrelerindeki insanları fazla eleştirebilirler. Daha fazla hoşgörü ve kabullenme geliştirmek, onların ilişkilerini daha sağlıklı hale getirecektir. Güçlü yönleri. Liderlik yeteneği, kendi projelerini yönetebilir ve başkalarına ilham verebilirler. Disiplin ve çalışkanlık, uzun vadeli hedeflerine ulaşmak için büyük bir çaba sarf ederler. Pratik ve analitik zeka, karmaşık problemleri hızla analiz edip çözümler üretebilirler. Sadık ve güvenilir, insanlar onların sözlerine güvenebilir çünkü verdikleri taahhütleri yerine getirirler. Öneriler. Daha fazla esneklik geliştirmelidirler. Hayat her zaman planlandığı gibi gitmez, bu yüzden değişimlere uyum sağlamayı öğrenmelidirler.
Duygularını daha açıkça ifade etmelidirler. Sevdikleriyle daha güçlü bağlar kurmak için iç dünyalarını paylaşmayı öğrenmeleri önemlidir. Daha fazla sosyal olmalıdırlar. Sürekli çalışmak yerine sosyal hayatlarına da vakit ayırmalılar. Mükemmeliyetçiliği bırakmalı ve hatalardan ders çıkarmalıdırlar. Hata yapmanın da bir öğrenme süreci olduğunu kabul etmeleri, onları daha huzurlu yapacaktır. Sembolizm ve elementler. Element, toprak, başak etkisi. Gezegen, Merkür, zeka, analiz, iletişim. Numeroloji, bir, liderlik, bireysellik, yeni başlangıçlar. Taşları, kaplan gözü, kararlılık ve odaklanma, ametist, zihinsel netlik, akik, denge ve koruma. Ruhsal hayvanları, kartal, vizyon ve liderlik, aslan, güç ve cesaret. bir Eylül'de doğanlar, hem disiplinli hem de güçlü bir liderlik ruhuna sahip bireylerdir. Eğer kendilerini fazla kontrol etmek yerine akışa daha fazla güvenebilirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha mutlu olabilirler. Sezgilerini ve mantıklarını dengeli bir şekilde kullanarak, hayatlarını daha verimli ve anlamlı hale getirebilirler.